Merhaba arkadaşlar, Oyalar Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel patiğin yapılışını anlatacağım. Bunun için patiklik ipe ve üç numaralı şişe ihtiyacımız var. Başlayalım inşallah. Patiğimize başlarken yüz yirmi tane ilmek atacağız arkadaşlar. Onun için buradaki ipi iki metre kadar koyacağız. İpliğimizi koyduktan sonra şişimizi elimize alıp yüz yirmi tane ilmek atacağız. yüz yirmi tane ilmeğimizi attıktan sonra on sıra haroşa öreceğiz arkadaşlar. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir yer var. onuncu sıranın sonunda, yani son ilmekte ilmeklerimizi ikiye ayıracağız. on sıra haroşamızı ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sıraya geldik. Şimdi giderken bu arka yüzündeyken arkadaşlar altmış tane ilmek sayacağız ve oraya iğne takacağız. Son sıramızdaki ilmeklerimizi örerek geldim. altmış tane ilmek. Bu taraftaki ilmeklerimizi de saydım. Buradaki ilmeklerimiz de altmış tane. Şimdi buraya evinizde bulunan şöyle küçük bir çengelli iğneyi takıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimizi ikiye ayırdığımız yeri belli etmek için bu iğneyi takıyoruz arkadaşlar. Şimdi kalan ilmeklerimizi örelim. Patiğimizin ön yüzüne geçelim. İğnemizin bulunduğu yerin sağ tarafına doğru iki, dört, altı tane ilmek kalıncaya kadar bütün ilmeklerimizi düz örgü örelim. İlmeklerimizi ördüm geldim. Burada altı tane ilmeğimiz kaldı. Bu altı tane ilmeğimizi ikişer ikişer alacağız şimdi arkadaşlar. İki ilmeği tek seferde öreceğiz. Bu şekilde ördükten sonra buradaki iğnemizi diğer şişimize alalım. Şimdi buradaki altı tane ilmeğimizi ikişer ikişer alacağız ama ilmeklerin yönünün bu tarafa bakabilmesi için buradan alacağız arkadaşlar.
Bu üç tane ilmeğimizi de ördükten sonra ikişer ikişer ilmeklerimizi aldıktan sonra bir tane ilmek örüp buradan döneceğiz. Arka yüzüne geçince bir tane düz örmüş olduğumuz ilmeğimizi örmeden alıp diğer ilmeklerimizi ters örgü öreceğiz. üç tane ters örgü ördük. Ortadaki iğnemizi şişimize aktardık. Tekrar buradaki üç tane ilmeğimizi öreceğiz. Ters örgü. Bir tane de arkasından gelen ilmeği öreceğiz. Ve buradan tekrar döneceğiz. Şimdi buradaki bulunan bütün ilmeklerimizi düz örgü öreceğiz. İğnemizi aktarmayı unutmayalım. Arka yüzüne geçince de bütün ilmeklerimizi, şişimizde bulunan bütün ilmeklerimizi ters örgü öreceğiz. Hepsini ters örgü örüp ön yüzüne geçelim. Ön yüzüne geçelim. Patiğimiz çok kolay bir patik arkadaşlar. Ortadaki ördüğümüz örgüyü tekrarlayacağız arkadaşlar. Birinci olarak arkadaşlar iğnemizden iki, dört, altı tane ilmek kalıncaya kadar öreceğiz. Düz örgü. İkinci olarak altı tane ilmeğimizi ikişer ikişer alalım. bir, bu taraftan alıyoruz. iki, üç. Bakın burada ilmeğimizin yönü bu tarafa doğru. İğnemizi aldıktan sonra buradaki ilmeklerimizin yönünün de bu tarafa olması için ilmeklerimizin yönünü bu taraftan alıyoruz.
Buradaki ilmeklerimizin yönü de bakın bu tarafa bakıyor. Buradaki ilmeklerimiz bu tarafa, buradaki ilmeklerimiz bu tarafa. Buradan da altı tane ilmeğimizi ikişer ikişer alıp üç tane ilmek ördükten sonra bir tane düz ilmek örüyoruz. Bu da ikinci oluyor. Şimdi dönelim. Üçüncü adımda buradaki ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek ördükten sonra bir tane daha örüyoruz. Buradan dönüyoruz. Bu da dördüncü adım oluyor. Buradaki ilmeklerimizin hepsini düz ilmek örelim. Örgümüzün arka yüzüne geçince de bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örelim. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geçiyoruz. Burada iğnemizin olduğu yerdeki örgünün aynısını tekrar öreceğiz arkadaşlar. İğnemizin hem sağından hem solundan ilmek eksiltiyoruz böylece arkadaşlar. İğnemizin sağında otuz, solunda da otuz tane ilmek kalacak. Toplamda altmış tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. altmış tane ilmek oluncaya kadar bu şekilde öreceğiz. Sonra da patiğimizin boğaz kısmını öreceğiz. Patiğimizin burun kısmındaki örnekleri bu şekilde ördükten sonra iğnemizin sağında ve solunda otuz tane ilmek kalmalı. Buradaki ilmeklerin toplam sayısı da altmış tane olmalı. Boğaz kısmını örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alalım. İkinci ilmeğimizi düz, sonraki gelen ilmeğimizi ters örelim. Bir düz, bir tane ters, bir tane düz, ters.
İlmeklerimizin hepsini bu şekilde örelim. Buradaki iğnemizi de çıkartalım arkadaşlar. Artık ihtiyacımız kalmadı. İlmeklerimizi ördükten sonra arka yüzüne geçiyoruz. Burada da aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Düz gördüğümüzü düz, ters gördüğümüzü ters. Yine aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra örelim arkadaşlar. on sıra ördükten sonra tığ yardımıyla ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bu ilmeklerimizi ne çok sıkı şekilde ne de çok gevşek şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Normal ilmek boyunda olmalı çıkarttığımız ilmekler. İlmeklerimizin hepsini çıkarttıktan sonra burada bulunan ipimizi biraz uzunca bırakalım. Patiğimizi dikmemiz gerekiyor arkadaşlar. Patiğimizin ön yüzü iç tarafa gelecek şekilde katlayalım. Burasını ve burasını dikelim. Kısa mesafelere iğnemizi bu şekilde batırıp dikelim arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşların dahi bir günde örüp giyebileceği kolay patiğimiz şu anda bitti arkadaşlar. Giyilmeye hazır durumda. Beğenip örerseniz eğer herkese kolay gelsin.